Bunlar emredersiniz, davadan vazgeçiyoruz dediler. Yetmez söz. Meclisten kanun çıkaracaksınız dediler. Geldiler meclisten kanun çıkardılar. Dediler ki o davaların tamamını kanunla geri çekiyoruz diye. Ablukayı kaldırmam Gazze'de dedi. Bunlar da kabul ettiler. Ablukayı da kaldırma. Türkiye'nin itibarını 20 milyon dolara sattılar. 20 milyon dolara. Şimdi ben Sütçü İmam'ın ruhuna sesleniyorum. Sütçü İmam'ın ruhuna. Sen bu ülkeyi bağımsız kılmak için canını verdin, malını verdin, hayatını verdin. 20 milyon dolara Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarını satıyorlar. Kahramanmaraş'a ve Maraşlara sesleniyorum. Buna siz evet mi diyeceksiniz? Biz hep şunu söyledik. Nasıl komşumuzla huzur içindeysek, diğer ülke komşularımızla da huzur içinde olalım. Barış içinde olalım. Niye kavga ediyoruz? Hangi gerekçeyle kavga ediyoruz? Bu ülkeyi kuranlar değerli arkadaşlarım, bu ülkeyi kuranlar, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları, bu ülkeyi kuranların tamamı savaş meydanlarından gelmişlerdir. Kimisi Libya'da, kimisi Filistin'de. Her birisi ayrı yerlerde çarpışmıştır Orta Doğu'da. Hepsi de Osmanlı paşasıdır bunların. Ama bunlar savaştan sonra yeni bir cumhuriyet kuruyorlar ve diyorlar ki savaş zorunlu olmadıkça bir cinayettir diyorlar. Savaşın ne olduğunu bunlar çok iyi biliyorlar. O nedenle diyorlar memlekette de barış olsun, dünyada da barış olsun diyorlar. Çünkü savaşın bütün acısını bu insanlar yaşadılar. Sadece bu mu değerli arkadaşlarım? Bakın 14 yıl yönetiyorlar, 14 yıl. 14. yılın sonunda Türkiye bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. 15 Temmuz'da Türkiye bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. 240 tane demokrasi şehidimiz var. Şimdi herkes elini vicdanına koysun. 240 demokrasi şehidimizin sorumlusu kim? Memleketi darbe noktasına kim taşıdı? Ve şu soruyu yine her vatandaşım sorsun. Niye demokrasi gelişmiş ülkelerde darbe olmuyor? Niye Fransa'da olmuyor? İngiltere'de olmuyor? Japonya'da olmuyor? Amerika'da olmuyor? Niye olmuyor oralarda da bizde darbe oluyor? Niçin? Eğer tam demokrasiyi getirmezseniz, tam demokrasiyi getirmezseniz, ülkeye huzuru ve barışı getirmezseniz, darbeye hep kapıyı aralık bırakmış olursunuz. Baskıyla bir devlet yönetilmez. Öfkeyle, kinle bir devlet yönetilmez. Devleti yönetenler devlet olmak için gelmezler. Devleti yönetmek için gelirler.
Ve Türkiye ne yazık ki 14 yılda bir darbe noktasına geldi. Bir darbe noktasına geldi. Değerli arkadaşlarım, madem ki istikrar vardı memlekette, madem ki huzur vardı memlekette, madem ki tek parti yönetiyordu, bu darbe niye geldi? Bu darbe niye geldi? Bunu herkesin kendisine sorması lazım. Hepimizin kendimize sorması lazım. Bu darbe Türkiye'ye niye geldi? Efendim, FETÖ terör örgütü diye konuşuyorlar. İyi de bunu Türkiye'nin başına kim bela etti? Kim getirdi bunu kardeşim? Ne istediğiniz de vermedik. Ben de şu soruyu sordum. Onlar ne istediler de sen verdin kardeşim? Daha bu sorunun cevabını almış değilim. Ve bu soruyu hep soracağım. Ta ki cevap verinceye kadar. Hep soracağım. Darbe girişiminden sonra meclise OHAL kanunu getirdiler. Olağanüstü hal. Dedik ki biz olağanüstü hale karşıyız kardeşim. 4 parti var mı mecliste? Var. 4 parti de darbeye karşı mı? Darbeye karşı. Kardeşim sıkıntı varsa getirirsin kanun çıkar. Niye olağanüstü hal? Hangi gerekçeyle olağanüstü hal? Efendim Türkiye'nin olağanüstü şartları var. Olağanüstü hal ilan edeceğiz. İyi getirdiler. Meclisten çıktı. Olağanüstü hal dolayısıyla kim fatura ödedi arkadaşlar? Olağanüstü hal dolayısıyla kim fatura ödedi? Faturayı kim ödedi? Bakın bu soru can alıcı bir sorudur. Soruyorum, söylüyorum, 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 söylüyorum. Bir, bu ülkenin öğretmenleri ödedi. Ya bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyor ya. Bir harf öğretenin. Öğretmeni ödedi. Niçin? Sendikalı. Ya sendikalı olmak ne zamandan beri suç oldu? Ne zamandan beri suç oldu? Öğretmeni alıyorsun, atıyorsun. Üniversite hocaları. Üniversite hocaları fatura ödedi. Darbeci diye bunların hepsi. Üniversite hocaları. Ya üniversite hocası, hangi üniversite hocası çıktı darbe yapmaya kalktı? Birisi çıktı, Adil Öksüz, onu da serbest bıraktılar zaten. Nerede olduğu belli değil. İşverenler, yani sanayiciler. Ya bunların ne günahı var? Hangi işveren darbe yaptı? Hangi işveren darbeye kalkıştı? Onlar fatura ödüyorlar. Hakimler, savcılar. Hakimleri, savcıları tuttular, hepsini hapse attılar. Niye atıyorsun? Bunlar darbeci. Darbe mi yaptı bunlar? Yok.
Değerli arkadaşlarım, çok ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Bakın çok ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. Gazeteciler. Ya gazetecilerin ne günahı var? Gazetecinin silahı tek kalemidir. Kalemi dışında bir şey yok. Hepsi hapiste. Söylüyoruz. Sayın Başbakan'a da söyledim. Dedim ki bakın bu kadar gazeteci, bu kadar öğretmen, bu kadar akademisyen, ya bunları hapse atarsanız siz darbeyi dünyaya anlatamazsınız. Tam tersine siz karşı darbe yaptınız diye algılanır. Sanatçılar. Ya sanatçının darbeyle ne ilgisi var Allah aşkına? Onlara da fatura ödettiler. Kimisini işten çıkardılar, kimisini hapse attılar. Er ve erbaşlar. Şimdi kadın arkadaşlarım askerliği pek bilmezler ama erkeklerin hepsi bilir. Askerde er, erbaş, komutan ne emir verirse herkes o emre uyar. Vur der vurursun, sürün der sürürsün, içtima der kal gelirsin, esas duruş der esas duruşta bulunursun. Şimdi 15 Temmuz akşamı er ve erbaşlar var. Dışarı çıkmışlar. Komutan emretmiş. Dışarı çıkmışlar. Hepsi Sincan cezaevinde, diğer cezaevlerinde. Ya bu erlerin ne günahı var arkadaşlar? Bunlar emre uymuşlar. Tutuklayacaksan komutanını tutukla. Ne gereği var sen erle erbaşla uğraşıyorsun? Sincan cezaevinin önü o çocukların aileleriyle dolu. Bizim çocuğumuzun ne günahı var? Askere gönderdik, eline kına yaktık. Döner mi dönmez mi onu bile bilmiyoruz. Şehit mi olacak? Teröre kurban mı gidecek? Onu bile bilmiyorduk. Şimdi baktık çocuğumuz hapiste. Niçin? Darbe yapmış. Ya er ne zamandan beri dünyada darbe yapmıştır arkadaşlar? Erbaş ne zamandan beri dünyada darbe yapmıştır? Yazık günahtır bu memlekete. Başka? Çocuğunu cemaat okullarına gönderenler. Vay efendim çocuğunu cemaat okuluna niye gönderdin? Ya bu soruyu önce kendine sor. Sen bu cemaat okullarına izin veren sen değil misin kardeşim? Sen verdin izin. Üniversitesi kapatılan öğrenciler. Allah aşkına. Çocuk girmiş sınava. ÖSYM'yi kazanmış. Yani üniversite sınavlarını kazanmış. Üniversiteye girmiş. Özeldi, kamuydu fark etmiyor. Zaten yerleştiren de öğrenci seçme yerleştirme merkezi. ÖSYM orası yerleştiriyor. YÖK yerleştiriyor. E şimdi sen tutuyorsun kardeşim. Üniversiteyi kapatıyorsun. Öğrenci açıkta. Ne olacak bu öğrencinin hali? Yerleştireceğiz. Nereye yerleştireceksin kardeşim? Öğrencinin ne günahı var?